Bugün 20 Mart Dünya Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Günü. Birleşmiş Milletler'in ortak aldığı kararla UNICEF'in kabul ettiği uluslararası bir gün yaşıyorsunuz sevgili İzmitliler. Ama bugün ondan daha önemli bir şey var. 100 yıldan uzun bir zamandır belediye kimliğini taşıyan İzmit Belediyesi'nin artık bir çocuk tiyatrosu var. Bu küçücük yer, bu mahallenin çiçeği, bu kentin, Anadolu'nun, Türkiye Cumhuriyeti'nin yepyeni bir çiçeği. Bu binada 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'ne kadar etkinliklerimiz var. Beni tanıyorsunuz, çoğunuz tanıyorsunuz. Bugünle beraber aynı zamanda bizim çocuk tiyatromuzun da kuruluş gününü tarihe not düşüyoruz. Bu çocuk tiyatrosunun adı Fatma Kaplan Hürriyet'e ait olan, her şeyiyle finansını, riskini üstlenen sevgili arkadaşlar, Gülümse Çocuk Tiyatrosu. İlelebet yaşayacaktır, ümit ediyorum ki. Ve tarihe not düşüyoruz. Uluslararası Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Günü'nde Gülümse Çocuk Tiyatrosu da kurulmuş oluyor. Alkışlarınızla.
Bulunduğumuz binalar aslında tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Buradaki bu tablo belki belediyecilik birçok konuda farklı hizmetler içeriyor ama bu tarafı çok daha keyifli.
Evet.
Buradan bakmak, gözlerdeki ışıltılar. O anlamda da başkanımızın çok güzel bir dünya görüşü var bu anlamda. Binaların içini yaşatabilmek ki böyle bir ortamda yaşatmak da çok daha keyifli.
Çok teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık, çok kıymetli bir etkinlikti.
Burası çok güzel, küçücük bir salon olmasına rağmen yani çok güzel bir ortam yaratılmış. Fatma ablaya çok teşekkür ederim. Bu oyunun konusu da bence sevginin önemiydi.
Ben çok mutlu oldum buraya gelince. Bir tane daha yer vardı. Orada bir sinema vardı ve ben sinemayı da seviyorum, tiyatroyu da seviyorum ama tiyatroyu daha çok sevdiğim için sinemayı istemedim.
Oyun güzeldi, oyuncuları çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani gittiklerimin en güzel tiyatrosu olabilir.
Gülümse İzmit, gülümse.